Hedef X püf noktası serisine devam ediyoruz arkadaşlar. Gaz karışımları sorularında ağlayan arkadaşlar için geldim. Farklı kaplarda bulunan gazların arasındaki musluğun açılmasıyla beraber gazların karıştırılması sonucunda yeni çıkan karışımın basıncının sorulduğu sorularında zorlayan arkadaşlarım bu tarafa bakabilirler. Şimdi şurada iki tane farklı kapta bulunan bir gazın arasındaki şu musluğu açacağız ve bu gazları birbirlerine karıştıracağız. Yeni durumdaki bana basıncı sormuş. Herkesin hemen hemen tüm öğrencilerin çözüm yolu şu. P bir çarpı V bir artı P iki çarpı V iki eşittir P son çarpı V sondan bulmaya çalışıyorsunuz. Hayır. Daha basit bir yolu var mı? Onu irdeleyelim. Şimdi P çarpı V eşittir N'den yürümeye çalışın arkadaşım. Yani basınçla hacmin çarpımı bize molü versin. O zaman bu gazların mollerini bulalım. Basıncımız yüz, hacmimiz bir. O zaman burada yüz mollük bir gaz var. Yan kaba geçiyorum. Basıncımız yetmiş, hacmimiz iki. Burada da yüz kırk mollük bir gaz var. Şimdi bu musluğu açacağım ve bu gazları birbirlerine karıştıracağım. O zaman bu gazlar kocaman bir kapta birleşmez mi? Evet. Toplamda V buradan, iki V de buradan, hacmimiz üç litre olacak. Buradan yüz mol, öbür taraftan da yüz kırk mol geldiği için toplamda da iki yüz kırk mollük bir gazımız olacak. Bize basıncın kaç olduğunu soruyor. E peki basınçla hacmin çarpımı bana molü verecekse eğer, o zaman basıncım burada seksen olmalı ki seksen ile üçü çarpayım, iki yüz kırk bulayım, basıncımız seksen. Görüşmek üzere.